Evet, tamam.
Hamburger firmasında çalıştı.
Evet.
Üç ay boyunca ben ondan gittim, geldim.
İki sene değil yani.
Üç ay. Bütün detayları, dokümanları da çıkarabilirim. Gittim, kartı sokuyorum. Avukat bey, kendisini aldırtıyorum babam. Ben şifreye giriyorum. Paranı kendin al diyorum. Elime bile vurmuyorum. Ve onunla ne giriyorsa, ne yapıyorsa, ne ediyorsa sıfır, hiç. Annesine veriyor. Tabii ki annesine verecek. Annesi de onun ihtiyacı. Ama iki sene çalışmak yok. Üç ay çalışmışlığı var. Pandemiden dolayı zaten kendi imkanıyla çıkarıldı.
Bak şimdi kız Recep.
Rabia!
Ece mi?
Ben şoktayım şu an.
Ece mi bu?
Benim kızım bu şekilde konuşuyor.
Rabia! Beni konuşturma!
Ece Hanım şimdi Recep'in aklı konularına döndü.
Beni konuşturma!
Kızın aklı konularına döndü şu an.
Beni konuşturursan
Esra bir konuşabilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim.
tamam.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe.
Ne konuşun. Niye konuşmayacaksınız ki?
Yok, ailemizden olarak yani şey olarak.
Ne ne var?
Yani diyor ya işte konuşmak istemiyorum.
Evet.
Biz ona çok değer verdik hocam. Çok değer verdik. Her şeyimizde. Ecren büyük kızım, Rabia, Ayçin Berçin. Bu dört parçadan en önemlisi benim için Rabia'ydı. Ben onları aç bıraktım Ecren'i, Ayçin'i, Berçin'i. Rabia'ya gizli, babacığım gel ben seni yedireyim. Hadi gel. Aman onlar duymasın.
Ama, ama şimdi bu da
Sebep?
Yani değer veriyorum.
normal bir davranış değil ki.
Biraz hocam neydi?
Ötekilere değer vermiyor musunuz?
De, ayrı bir şey. Değerinden vurup kıran, bağırıp çağıran bir insandı.
Evet.
Ondan dolayı gönlü olsun diye. Ve beni çok seviyordu ve çok seviyor.
Hayır.
Şimdi şu söylediğinde mesela söyleyin.
Son kelimeyi söyleyebilir miyim hocam size?
Evet.
Az önce kameralarda bir yaşlı bir insan gözüktü.
Evet. Kim o?
Ve o Recep'in babaannesi.
Evet. Yani bu bir kere hiçbir şekilde kabul edilebilir bir şey değil. Yani bunları bir kere kesinlikle reddediyoruz.
Şu anda geliyor.
Ama yani bu kız size ciddi ciddi çok öfkeli.
Geliyor şu anda.
Yani bu ciddi anlamda size çok öfkeli.
Çünkü biz onu kaçtıktan sonra aldık. O yüzden ne olabilir bu?
Nasıl?
Aldım ben kızımı.
Ama aldı ama yani istemediği bir yerde zorla tutuluyormuş gibi değil, aksine sizin yanınızda olmak istemiyormuş gibi bir hali var şu anda bu yayına bağlanan çocuğun.
Çünkü biz onu Recep'ten ayırdık. İlk dönem aldık, ilk kaçtığında.
Bak dört tane çocuğumu aç bıraktım, Rabia'yı yedirdim diyor. Duyuyor musun?
İkincisi ablası.
Demek ki Recep'i seviyor o zaman.
Nasıl
Hocam,
Şu anda siz ağzınızla Recep'i sevdiğini
babasın oğlum sen? Dört tane çocuğunu aç bırakıyorsun, bir tane çocuğuna aynı
ben ona dedim,
söylüyorsunuz ve bilerek
değer veriyorsun.
tabii ki ben ona dedim ki bak
isteyerek gidiyor o zaman.
Ya bu şerefsizin teki
babacığım,
Alıkonulmuyor yani.
ya vallahi.
evet bak babacığım, ben seni bu çocuğa vermem. Ben sana bunu yar etmeyeceğim.
Ya şerefsiz vallahi.
Bunu bil. Ben istemiyorum.
Ama kız söylüyor kardeşim. Zorla tutulan bir insan, Recep bunu zorla tutsa niye zorla olayım?
Ben seni Recep'e vermeyeceğim Rabia.
Ya tutuyor beni der bağlanmam canlı yani.
Siz şiddet uyguladınız mı bu kıza?
Ya da seviyor, beraberler, görüşmek istemiyor ailesiyle.
Araştırın beni hocam ya. Beni araştırın ya.
Bu kadar
Bağlansın,
Beni araştırın,
herhalde.
komşularımız var.
bağlansın bir daha ya.
Bağlansın.
Yani ben size soruyorum.
Ama hayır, yok.
Bende şiddet yok, annesinde şiddet yok. Vurmadım değil. Hatalarından dolayı vuruyordum kızıma. Ecrin'e, Rabia'ya.
E tamam, bu da şiddet.
Neden? Kavga ediyorlardı. Şöyle yani kalkıp da tekme tokat değil hocam.
Kapandı.
Bunların hepsi şiddet.
Ha, şiddet.
Yani her, her, her türlü şiddet.
Saklamıyorum, yalan da söylemiyorum. Benim eşim otuz sekiz yaşında kalkıyordu, her ikisine hizmet ediyordu.
Alo.
Bir şey olacaktı. Rabia bağırarak çağırarak hareket ediyordu.
Rabia çok büyük yalanlar söylüyor.
Üzmeyelim diye onu.
Alo.
Üzmeyelim diye. Hocam üzmeyelim diye Rabia'yı her şeyi yapıyordu.
Efendim.
Ya kızlara bak.
Efendim.
Kızım bunu yap. Ama benim bir tane de büyük kızım var yirmi bir yaşında.
Bir şey demedim.
Her şeyi yapan. O niye öflüyor mu pöflemiyor?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Tabii aramaya geldiğiniz, hayatından endişe ettiğiniz, zorla alıkonulduğunu düşündüğünüz bir çocukla ilgili yapılan konuşma bana bir garip geldi.
Ne yaptın hiç anlamadım ki. Ha.
Yani bir kere Rabia şu konuda haklı mesela. Ee, ben bu iddiayı dile getirebilirim. Hamileymiş şu anda, haberiniz var mı diyebilirim ama bir baba olarak sizin mesela on yedi yaşında kıza hamileymiş diyorlar bir de dediğiniz anda kız kendini otomatikman şey hissedebilir.
Görüşmeye Balıkesir'deydim. Geldim. Görüşmeye gittim. Rica etmişler canlı yayın
O konuda Rabia'yı anlıyorum.
Hocam onlar tarafından, erkek tarafından
Ama onlar söylüyor.
Babam nasıl böyle bir şey söylüyor diye ekranlarda.
ama yenge tarafından bu söyleniyor. Ben kabul edebilir miyim hocam bunu?
Heh, aynen rica minnet hani böyle programlar.
Ta, kabul edilemem, onu zaten kabul edilemez. Zaten başlı başına on yedi yaşında bir çocuğun annesinin babasının, hadi annesinden babasından çok şikayetçiyse, şiddet görüyorsa, çalıştırılarak zorla parası alıkonuluyorsa falan, o zaman zaten sosyal hizmetler gideceği yer.
Aynen bir tane yerine ama programlar
Evet, evet, tamam.
Yani başkasının evi ocağı değil, başkasının yanı değil.
Tamam. Evet.
Ama az önce söylediğiniz şeyle hani en başta alıkonuldu demiştik ya, evet on yedi yaşında olduğu için şu anda kanunun gözünde öyle.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, zorla kısmı Recep'i sevdiğini, size kızgınlığını, öfkesini Recep'ten ayırmakla ifade ediyorsunuz ya, Recep'ten onu ayırdığımız için bize öfke duyuyor, kızgınlık duyuyor.
Evet. Evet.
E, bu çocuk...
Ama sevmiyorum diyor, bir seviyorum diyor, bir sevmiyorum diyor.
E şimdi mesela Recep'le, yani öfkesini kusarken, ki bayağı bir öfke kustu farkındaysanız, beni Recep'le ayırdılar dedi ve Recep de haklı olarak e, ben hani görüşemiyoruz diye ayrılmak istedi dedi.
Hocam Recep'le nasıl ayıramayayım hocam? Bu on yıllık ceza cezası beş yıl sonra çıkıyor pandemiden dolayı.
Evet. Evet.
Ben nasıl vereyim ya? Benim aile kökenim böyle onlar gibi değil hocam. Hakaretli de konuşmuyorum. Beni seven, beni bilen varsa lütfen bağlansın hatta. Herkes birbirini iyi tanıyor.
Evet. Peki şimdi e, o zaman şöyle yapalım. Rabia sen e, bizi duyuyorsun. Hatta bence de e, oralarda bir yerdesin. Ekip arkadaşımızı görmüşsündür. Çünkü orada Recep'in ailesinin televizyonları hep açık.
Tamam tamam sen söylersin ona göre ararım ben.
Esen yengenin telefon, televizyonu açık.
Tamam hadi bay bay.
Susma izliyorlar. Ondan sonra e, Mehmet oralarda zaten, onun eşi.
Ne oldu, yayında mıyız? Yayında mıyız?
Herkes orada.
Yo değiliz de yine de ne olur ne olmaz diye.
Esra muhabir arkadaşımız da orada.
Bende telefon yok ama şu anda.
Sen git Esra ablana anlat. Ne
Efendim?
Ben, beni aramıyorlar şu anda, yok ben.
yaşıyorsan, ne çekiyorsan, niye uzaktaysan hepsini anlat.
Ses gelmiyor yani.
Ee, Söylenmesini istediklerini konuşuruz. Hayır ben mahremiyetim dediğin şeyleri biz senin sırdaşın da oluruz.
Tamam, hazır olacakmış.
Ama lütfen, lütfen ulaş. Ona ulaş. Ne var ne yoksa e, Esra'ya bak sana, tamam mı?
Tamam.
Ses yok Enes.
Esen yenge ve Mehmet'in olduğu yerde, onların aile apartmanlarının olduğu yerde e, onlara ulaş, Esra'ya ulaş ve anlat.
Ses yokmuş. Ses yok.
Biz yarın devam edeceğiz çünkü iddialar her iki tarafında iddiası büyük. E, Rabia'nın da söyledikleri var, bunu da anlamaya çalışıyoruz. Onu başta anlayacağız, ondan sonra da tabii ait
Söyler misin arasınlar?
Ses yok yalnız.
olduğu yer neresiyse
Onu da dinleyin efendim tabii
Söyler misin
oraya emanet
ki.
arasınlar?
edeceğiz on yedi yaşında bir kız çocuğu olarak.
Alo.
Ve gelelim şimdi Osman Gönk'ün e, şüpheli ölümü meselesine, bu meseleye çünkü yarın devam edeceğiz.
Ses yokmuş. Esra'ya ses yok.
Rabia'nın e, kayıp genç kızın nerede olduğu, ne şartlarda olduğu, nasıl tutulduğu.
Tamam. Gidene kadar. Sadece görüntü olarak. Tamam.
Osman Gönk meselesinde e, çok kritik gelişme tabii ki Ali geldi. Ali burada, İstanbul'da stüdyomuzda. E, çağıracağım Ali'yi de buraya.
Tamam.
Burada mı? Ali Baba canlı yayında olacak ki aylar sonra nihayet çok somut ve olayın tamamen seyrini değiştirebilecek çok kritik şeyler söyledi Ali Baba bize, biliyorsunuz Cuma günü. Ali Baba kim derseniz Osman'ın en son e, bu sikkelerle ilgili fiyat almaya çalıştığı kişi. Şimdi e, Ali gelebilir mi buraya? Yakında bir yerde mi? Evet, Ali, Ali burada değil mi? Hoş geldin Ali. Özledin mi Hüseyin Bey'i?
Hüseyin Bey'i özlemez miyiz?
Ha? Alıştınız birbirinize.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
Merhabalar.
Hoş geldin. Evet, şimdi e, Mustafa dayısı da geldi.
Teşekkür ederiz.
Tabii ayrılmaz ikilisiniz siz. Ayırmak mümkün değil. Sen nereye, Mustafa dayı oraya, o da geldi. Ama tabii ki e, Recep Gönk ve Meryem de e, burada olacaklar. E, ve o konuşmaya başlayacağız meseleyi. Evet, e, şimdi Osman Gönk meselesinde biliyorsunuz Cuma günü çok kritik bir yere gelmiştik. E, ne olmuştu bir hatırlayalım, ondan sonra devam edelim.
yüz bir gün sonra öldürülmüş olarak bulunan Osman Gönk dosyasında yeni bir tanık ortaya çıktı. Ali Baba'nın söyledikleriyle Meryem ve Ali'nin bildiklerini gizlediği ortaya çıktı.
Şimdi bu bunlar çok kritik bilgiler. Şöyle çok kritik bilgiler. Hani Osman Ali ile ilgili Ali Baba'ya bile ben onun evine gitmekten korkuyorum, çekiniyorum, köpekleri var, bilmem nesi var, içeride altın eritiyor, yasa dışı şeyler yapıyor falan filansa.
Feyzullah Hoca kim?
Bir şey soracağım. Ee, Feyzullah Hoca ne kadar önemli senin için?
Efendim?
Ali ve Meryem başka ne gizliyor?
Gözden kaçırdığınız bir şey var, kulaktan kaçırdığınız.
Benim kadar maddi gücü, manevi gücü, maddi gücü az olanlar bile benden fazla oldular.
Ben dedim ki Osman bana dedi ki
Ne yani bu ya?
Ali ve Meryem stüdyoda yüzleşecek.
Az sonra.
Evet, e, Ali geldi stüdyomuzda. Artık yüz yüze konuşabiliriz. Mustafa dayısı da geldi. Hoş geldiniz. Meryem, şimdi artık istiyordun karşımıza gelsinler, yüz yüze konuşalım diyordun. E, rahatladın mı gelince?
Sizler de rahatladınız, ben de rahatladım. Çok şükür.
Ha. Şimdi sen de konuşacaksın mı biraz?
Ben bildiklerim hep konuştum zaten Ece abla.
Yok, sen biraz az konuştun. Bence senin de konuşman lazım birazcık.
Asla az konuşmadım.
Senin de işbirliği yapman lazım bizle.
Ben her şeyi bildiğimi konuştum.
Ee, peki Ali Baba da, şimdi e, Ali Baba da e, canlı yayınımızda e, şu anda.
Ben jandarmalara da söyledim.
Merhabalar Ali Baba. Evet, duyabiliyor mu acaba beni? Hatice var muhabir arkadaşımız yanında Ali Baba'nın.
Duy, duyuyorum Hatice Hanım.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz e, bütün taraflar buradayken şunu söyleyeyim. Ali Baba'nın söylediklerini, yani Cuma günü bize söylediği, bize anlattığı şeyleri dinleyince e, şöyle bir kanaat gelişti hepimizde. Osman Gönk